Efendim, psikolog, psikodramatist Bircan Kırlangıç Şimşek bizlerle birlikte. Şimdi e, korona e, günlerinde, karantina günlerinde kim bilir geleceğe neler devredeceğiz bilemiyorum ama bir yandan aile içi şiddet haberleri, kadına yönelik şiddet haberleri artmaya başladı. Evde kalınmasının yarattığı sıkıntılarla beraber e, zaten ülkemizde artmış olan bu oranların daha da arttığından söz edenler var. Bir yandan da evde kalanların sıkıldım, e, işte kendimi sokağa attım gibi, işte denizin kenarında yürümek istedim, yok ormana gitmek istiyorum gibi e, problemli, kendini evde tutamama halinde insanlarımız olduğunu görüyoruz. E, Bir yandan da tabii çalışmak zorunda olanlar var ve e, ölüm, yani ya aç kalacaksın ya da koronavirüsle karşı karşıya kalacaksın gibi her şekilde ölüm e, korkusu yaşayabilecekleri, panik yaşayabilecekleri bir büyük dertle sarılı insanlar. Bütün dünyada aslında aynı. Koronavirüsün bize yaşattığı bu durum ekstra bir e, psikolojik danışmanlık gerektiriyor mu? Öncelikle bir, Bircan Kırlangıç Şimşek, bir hani sizin genel değerlendirmenizi alayım, oradan devam edelim.
Kuşkusuz e, gündelik yaşam kalitesini çok alt üst edecek kadar etkilenme varsa, ki buna kaygı bozukluğu kap-, e, başlığı altında e, söz edebiliriz. E, uyku bozuklukları, yeme bozuklukları vesaire gibi varsa e, hakikaten e, profesyonel destek almakta fayda var, fazla da gecikmeden. Şu an evden çıkılamayabilir ama e, bir defa pek çok e, nitelikli kurum online görüşmeler açtı. Her ne kadar online görüşmelerin e, hani danışma hizmetlerinin sınırlılıkları, etik e, sorunları e, halledilmemiş olsa, e, sınırlılıkları olsa da e, epeyce yerden destek alınabilir, bilgi alınabilir. Hangi durumlarda başvurmak gerekiyor, neler yapmak gerekiyor. Hiç çekinmeden e, internet üzerinden bu hizmetleri veren çok yer var.
Ee, hem özel firmalar var hem de bildiğim kadarıyla e, dernekler var değil mi? Psikolojiyle ilgili, psikologlarla ilgili.
Türk Psikologlar Derneği, e, Psikiyatristler Derneği, e, e, Psikolojik Danışmanlar Derneği gibi e, zaten önerimizde daha çok bunlar. Bazı özel yerlerde tabii ki kuşkusuz çok iyi niyetli, özellikle sağlık çalışanlarına destek vermeye çalışan, e, o, e, iyi niyetle bu işleri yapan çok yer var. Tabii,
Yani ve ücretsiz olarak danışmanlık hizmeti veriyorlar şu anda.
e, sağlık çalışanlarına veren özel yerler ücretsiz. E, ama sağlık çalışanı olmayanlara ücretli veriyorlar.
Ama derneklerinki, örgütlerinki e, onlar ücretsiz danışman.
Ücretsiz. Bildiğim e, e, sivil toplum örgütlerinin tamamınınki ücretsiz diye biliyorum.
Evet, bazı online. E, biz burada e, çok teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz çağrımı. Bir nevi e, sorular da geldi birkaç tane, onları da soracağım. Biz de burada bir nevi böyle bir kabaca aslında e, tabii ki her kişi kendine özel e, yanıtlar e, gerektiriyordur muhtemelen, hani onun için özel durumdur diye düşünerek ama yine de genel kabaca e, bazı sorulara yanıt vermeye çalışalım isterseniz. En temel olarak benim dikkatimi çeken, benim de etrafımda çokça duyduğum şey e, evde kalan ve sıkılanlara ne tavsiye ediliyor? Yani insanlar acaba kendilerini oyalamayı mı bilmiyorlar? İlk kez mi böyle kendileriyle baş başa kaldılar? Bir koşturmanın içinde de bunun sorununu mu yaşıyorlar? Ne dersiniz?
Şimdi ben şöyle bakıyorum. E, bu virüsün bize yaşattığı toptan, hani az önce ekonomik, işsiz kalan, gündelik çalışan tümü, tüm boyutuyla sadece evde kalanlar değil, hep beraber e, ta ilk e, en ilkel denen ya da başlangıçtaki atalarımızın e, vahşi hayvan sürüsüne maruz kaldıklarındaki ürküntü halindeyiz.
Hı.
Kim olursak olalım, nerede olursak olalım. Büyük bir bilmediğimiz, gücümüzün yetmediği, belirsizliklerle dolu bir şey e, saldırıya maruz kalmış durumdayız. Şimdi bununla nasıl baş edeceğiz? Temel e, bakış açım bu. E, ve şimdi baş ederken de daha önce bugüne kadar hangi iş kolunda olursak olalım, hayatın neresinde olursak olalım, ilişik yaşamaktan yerleşik yaşamaya geçmeye, geçmeye zorluyor bu durum bizi diye düşünüyorum. Çünkü daha önce ilişik yaşamak derken neyi kastediyorum? İlişik derken dış referanslarla bizim hayatımız anlamlı hale değdi. Şu marka araban varsa kendini iyi hissediyordun belki. Şuralarda yemek yerken kendini dış referans, dışarıdan nasıl göründüğümüzle kendimize anlamlı yaşam kuruyorduk diye düşünüyorum.
Hı hı.
Büyük çoğunlukta. Şimdi bu durum bize evlere kapanma, senin az önceki e, sorun ve diğer çerçeveyle bağlantılı olarak bir kere iç referanslarımız neler? Biz ne istiyoruz? Önceliklerimiz ne? E, karnımızı doyuracak bir yemek yapmayı biliyor muyuz? Kendimizle baş başalık konusunda hani dışarıdaki bize onay vereceğini umduğumuz e, ilişkiler mesafeye girince içimizde hangi referanslar var?
Hı hı.
İşte bunlar o sıkılma dediğin ya da bunalma, bunların keşfine bir kere böyle bir değişimi zorluyor, onun için sıkılıyoruz. Ama bu e, sıkılmanın sonucunda da kendi iç referanslarımızı keşfettikçe yeni bir e, anlamlı yaşam yaratma ya zorluyor. Bunu yapabilirsek mutlu bir değişim ve dönüşüm gerçekleştirmiş olacağımızı düşünüyorum. E, ve e, bu da bize şöyle bir e, dönüşüm fırsatı da sağlıyor. Yıllar önce sen hatırlarsın, e, çocuğunun iyi bir çevresi olmasını istiyorsan komşunun çocuğuna sahip çık kampanyası yapmıştık.
Hı hı. Hı hı.
O zaman ben bunu anlatmakta çok zorlanmıştım. Şimdi bu virüs bize diğeri iyi olmadan iyi olmayacağımızı çok altını çiziyor ve o kampanyayı bana çok hatırlattı. Ya yaşadığım zorlukları da benim anlatamadığımı o zaman ya da sen de dahildin ona,
Çok önemli bir örnek şu an.
değil mi? Yani dış, başkası iyi olmadan ben iyi olamam. Bunu keşfediyoruz ve yeni anlamlı yaşam kurarken de bu referansla işte hareket etmeye zorluyor bizi virüs.
Hı hı.
Komşum iyi değilse, ki bu bugüne kadarki anlamlı yaşam tanımımızla çok büyük çoğunluğumuzun taban tabana zıt. Hep birilerini geçme, birilerinden daha iyi akademik puan alma, birilerinden daha iyi mevkiye gelme gibi rekabetten e, çıkıp diğeri de iyi olmalı ki ben de iyi olmalı olayım ma bizi getiren yeni bir e, anlamlı yaşam yaratma fırsatı veriyor ve zorluyor da zaten sadece fırsat.
Hı hı. Hı hı.
Ve artık şeyde kendimizi kandırabileceğimiz durum, baş, kendimizle baş başa kaldığımız için aldatmaca da yok. Hani aman polyannacılık yapalım, bugünler şöyle geçer böyle geçerle bilinçaltımızda, bilinç <laughs> alanımızda bunlarla kanmıyor.
Evet, yüzleşmemiz gerekenlerle yüzleşmek durumunda kalıyoruz. Bizi zorlayan bir süreç bu anlamda. Olgunlaşmak için bir fırsat olarak değerlendirilebilir tabii. Ama bir yandan da şöyle büyük bir problem yaşanıyor. Koronavirüs sonuç olarak kimilerini öldüren, Etrafımızda birilerine zarar verme ihtimali olan, e, ve bizim de buna, e, katkı sağlama ihtimalimiz olduğu için bizi de geren bir konu. Nasıl bir konu? Mesela yaşlı aileleri, e, birbirlerini, annelerini, babalarını ziyaret edemeyenler, çalışmak zorunda olup çocuğunu göremeyenler. Yani bunlar da travmatik konular diye düşünüyorum. Özellikle çalışanlar ki bu ülke mesela, e, Kanada Başbakanı parayı düşünmesen dedi, Macron parayı düşünme dedi Fransa'da. Ama ben öyle bir ülkenin yurttaşıyım ki benim devlet başkanım bana bunu söylemedi. Öyle olunca da çalışmak zorunda olan insanlar var. Ya aç kalacak ya virüsle kalacak diye böyle bir paradoksun içinde kala, kala, kala kaldılar. Onlara ne tavsiye ede-, edersiniz? Benim de etrafımda çok gerildiklerini görüyorum. Kendilerini odaya hapsediyorlar, çocuklarıyla görüşmüyorlar. N-, ne, ne yapmak lazım?
İşte tam bu noktada yeni bir anlam yaratma aşaması. Az önce kendimizi kandırmayalım dedim ya, reel bir şeyler yapmak lazım. Bir kere hani başta dediğimiz hayvan sürüsünün saldırısına maruz kaldık. Ya pısıp, sinip hani boyun eğeceğiz ya da sıçrayıp etken hale geleceğiz. Şimdi bir şey yapmamak ya da etkili bir şeyler, reel bir şeyler yapmamak insanda kaygı düzeyinde artıran bir şey. Basit de olsa, yani basit de algılansa birileri için bir şey yapmak. Bir defa yeni e, bundan sonraki süreçte pek çok insan işini kaybedecek. Artık hiç e, işi olanların e, kendi onları da etkileyen, hani işi var da güvende değil, işsiz onca insan olduğu bir toplumda yaşayacak ve reel bir şeyler yapmazsak mutlu olmamız söz konusu değil, anlamlı yaşam oluşturmamız söz konusu değil. O nedenle edilgenlikten çıkıp etkin bir şekilde e, harekete geçmek, eyleme geçmek gerekiyor. Ve bu da hani aman bugünlerde geçer demekle değil. Hakikaten işsizler için ne yapabiliriz? İşi olanlar için söylüyorum.
Hı hı.
Yani işini kaybeden çok sayıda insan var. Her birimiz görüyoruz, hiç e, e, esnaf açamıyor şeyini.
Dükkanını açamıyor. Destekler yetersiz.
Ve ben bunun sonrasında önemli ölçüde bu tür işbirliklerinin olacağını düşünüyorum. Örneğin e, bizim geçmişimizde ahilik kültürü vardı.
Hı hı.
Yeni güncellenmiş ahilik e, şeyleri, oluşumları bekliyorum doğrusu. Hani gerçekçi olmayan umut aşılama işleri bana uygun değil. Çünkü bilinçaltımızda, bilinç alanımızda çok iyi biliyor ki gerçekçi olmayan şeyler kandırmaca. Şimdi gerçekçi olarak baktığımızda yaratıcılık çok e, tetiklendi.
Hı hı.
Yeni bir rönesansın başlaması için hiçbir engel yok. Çünkü teknoloji de iletişimi artırdığı için kimin ne yaptığı, kim nasıl baş ediyor, kim yeni ne geliştirdi birbirimizden haberdar oluyoruz. Bu anlamda ben umutluyum. Bu sıkıntılardan kurtulmanın psikolojik yardım ve hakikaten profesyonel yardım almak gerekli. Ancak yaşamda bir değişiklik yapmazsak bu e, pansuman gibi kalacak, yarayı iyileştirmeyecek.
Hı hı. Birilerine değmemiz lazım diye düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Eyleme geçmemiz lazım.
Eyleme geçmek lazım. Tamam. Ee, şimdi birkaç tane Birkaç tane soru var.
Dışarıda
Yayını yapacağımızı duyurduktan sonra Bircan abla e, fotoğrafların altına, senle benim paylaştığım fotoğrafların altına yazmış e, dostlar. Onlardan birincisiyle başlayayım ben sormaya. Senden de rica edelim, kısa kısa yanıt alalım. Ece Beşer diyor ki anlatılan belirtileri hep yaşıyormuşum gibi geliyor. Bir iki saat sonra unutuyorum. Şimdi bu e, herhalde bir tedirgin olmuş e, yurttaşımız, arkadaşımız, dostumuz. Ne söylemek lazım? Hani bir psikolog desteği vermek istesen ne söylersin bu e, soruya?
bu kaygı, yani anlattığı şey kaygı düzeyinin yüksekliği ne anlıyorum. Yeme, içme, uyku düzeni gibi başka bir şeyler yapmasını engelleyecek boyuttaysa mutlaka profesyonel bir destek alması lazım. Ama diyor ki bir süre unutuyorum. Bu arada ne yaparsa iyi olabileceğini, eyleme geçmeyi denerse e, o kaygı düzeyi belli bir düzeyde yaratıcılığı çok geliştiren özelliğe sahiptir.
Hı hı, hı hı.
E, bu kaygısından e, e, var olan potansiyelini gerçekleştirecek bir e, dönüşüm yaratma fırsatı olarak değerlendirebilir.
Yani eyleme geçmek şart. Kendisini iyi hissedeceği bir e, eylem, üretim yapması gerekiyor.
Evet, iç referans demiştik ya. Ben ne yapmak istiyorum?
Hı hı.
Benim için anlamlı yaşam nedir deyip e, ve öyle bir şeyi kurmaya başlaması, harekete geçmesi lazım.
Hı hı.
O önemli, bu kaygının yaratıcı boyutta yararlanabileceği şeye e, bir nedir? Motivasyona dönüşmesini sağlayacaktır.
Evet. Bir diğer izleyenimiz Yılmaz Büyükateş diyor ki benim sorum şöyle. Salgından sonra bu yaşadığımız travmayı nasıl atlatacağız? Yılmaz Büyükateş, bu arada ben şahsen tanıdığım için söyleyeyim. Şahsen dediğim internet ortamından e, çok sevgili bir dost. Başından bu yana yayını takip ediyor ve yorumlarıyla benim yayınımdan e, yorumlarıyla varlığını da gösteriyor. Mücadeleci bir kişilik olduğu belli ama evde olmaktan da hayli sıkıldığı yönünde paylaşımlarda da bulunuyordu. Şimdi diyor ki salgından sonra bu travmayı nasıl aşacağız diyor. E, belli ki e, olacaklardan korkuyor diye anlıyorum ben. Biraz soruyu beslemiş oldum ama e, ben e, hani sorunun kendisi bile bir şeyler anlatıyordur. Bircan abla profesyonelce de yorumunu rica edeyim.
E, durup durup da virüsten sonrası yeni bir şey e, demek yerine şu an ne yaratmaya başladıkla başlayalım.
Hı hı.
Şu an e, e, senin tanımladığın özelliklerde bir insansa e, bu mutlaka zihinsel olarak ciddi hazırlıklar oluşmaya başlamıştır. Şöyle olabilir, böyle olabilir. Hani olumsuz anlamda da neler olabileceğiyle ilgili kestirimleri vardır. E, ön bilgiler oluşmuştur ve çözümüne dönük de eminim ki e, bir şekilde varsayımları vardır. O varsayımlara şimdiden harekete geçip hazırlanması, e, bir, bir şeyler yapmaya başlaması lazım. Bu şimdiden yapacağımız şeyler virüsün çözüldükten sonrasının nasıl olacağını belirleyecek. Bu bir tek Yılmaz Bey için değil, hepimiz için öyle.
Hı hı hı.
Yani şimdi ne yapıyorsak virüsten sonrası öyle gelişecek.
Evet, bu bir nevi acaba şu, beslemek için söylüyorum, e, anladığım şey doğru mu acaba? Yani mesela ben nasıl hayatı anlamlandırıyorum e, deme fırsatımız oldu.
Evet.
Olgunlaşmak için bir fırsat ya bu süreç bizim için. E, listeleyebiliriz.
Aynen.
Şunları yapmak istiyorum ben bu hayatta gibi, değil mi? Hani gezmekse gezmek, insanlara yardım etmekse yardım etmek, derneğe üye olmaksa üye olmak, değil mi? Bir liste mi çıkarmayı tavsiye edelim?
Listede olabilir. Hani başta söylediğim ilişik yaşamak değil, yerleşik yaşamak dediğim tam da senin anlattığın şey. Ben bu hayatta var oldum ve e, bu e, bekle ölümün varlığı hepimiz için doğduğumuz andan itibaren var. Ama virüsün varlığı bizi bu bek, e, hazırlıksız yakaladı ve bununla daha fazla yüzleştirdi. O nedenle hani ilişik yaşama, başkalarının referansı ve e, iyi diye tanımladığı şekilde yaşamak yerine ben neyi yaşamak istiyorum ve ona da şimdiden başlamak lazım. Bundan sonrası bir şey, e, diğerinin varlığı, başka insanların varlığı ve iyilik haline daha çok ihtiyacımız olduğunu şu an fark ediyoruz. Bu konuda bir şeyler yapmaya başlarsak virüs sonrasını da bu şekilde oluşturmaya başlamış oluruz diye düşünüyorum.
Evet, bir soru. Teşekkür ederim. Bir soru daha. Yeşim Ersoy'dan bir soru bu da. Ee, koronadan dolayı kaygılı, sürecin iyi yönetilemediğini düşündüğüm için de öfkeliyim. Bu olumsuz duygularla nasıl baş edebilirim?
Şimdi bu virüs süreci e, bir kayıp süreci, bir e, bildiğimiz, yakınsak bile bazı özelliklerinden şikayetlerimiz olsa da bildiğimiz, alışık olduğumuz pek çok şeyin kaybı. Sadece virüsten birilerini e, kaybetmemiz değil, belirsiz kayıplarımız da çok. E, o nedenle o kayıpların yas süreci de ne de yaşıyoruz şu an.
Hı hı.
E, e, bir yas süreci halindeyiz ve o öfkelilik hali, öfke hissetmek bunun bir aşaması. Bunun e, aşama olarak kalıp hayatın e, bundan sonrasına hani hem nitelik hem nicelik olarak yayılmasını engellemek için e, bu öfkenin bir defa doğru hedefe gitmesi, az önce kaygı için söylediğimiz şeyler geçerli.
Hı hı.
Bir defa öfke patlamalarını engellemek lazım. Öfke kontrolü gerekli ve e, o öfke enerjisini yapıcı şeylere dönüştürmek gerekir. Edilgenlik, çaresizlik ve bu kayıpla baş edememek öfkeyi daha çok artıracak. İşte aile içi, bu evlere kapanma, senin e, konuşmanın başında söylediğin ev içi şiddet e, olaylarını evet çok tırmandırdı. Bu mekansal kapalılık ama aynı zamanda işte bu seyircimizin söylediği öfkenin kontrol edilememesi ve en yakınında olana e, yöneltilmesi nedeniyle, o nedenle de bunun bir süreç olduğu, bir yas süreci olduğu e, ve bu yasın bir aşaması olarak öfkeyi yaşadığımızı fark etmek çok değerli. E, kendisine bu anlamda hani çok öfkeliyim, bende bir tuhaflık var mı gibi etiketlemek yerine ben bir insanım, bunlardan her insan gibi etkileniyorum diye bir kendimize karşı hoşgörüyle bakıp kendimize yakıştıramamak değil.
Hı hı.
Öfke çok değerli de bir duygudur, insanı harekete geçirir.
Evet, bir yandan da aslında anladığım kadarıyla sorudan, e, politik, e, yönetim diyelim, daha doğrusu her şey politiktir de hayatta zaten hani bizi yönetiyorlar sonuçta.
Mesela,
Yönetememe haline duyduğu öfkeyi de ifade ediyor anladığım kadarıyla. Bir yandan yardımların engellenmesi, ondan sonra, e, işte, e, bağış kampanyasını engelledikten sonra bağış, e, istenmesi, e, I B A N numarası verilmesi, hani, e, dünyadakinin tersine bir şeylerle karşılaşıyor olmanın yarattığı bir, e, isyan var anladığım kadarıyla insanın içinde oluşan bir yandan da. Hani yurttaş olarak vergimi verdim, devlet bana niye sahip çıkmıyor isyanı gibi bir nevi diye düşünüyorum Bircan abla. Hani bu da biraz, e, işi, e, hani yerine yöneltmemiz lazım <laughs> öfkeyi diyoruz ya, hani sandık olsa yöneltecek de ortada sandık yok. Şimdi ne yapsına getiriyor işi.
Çok doğru, çünkü zaten virüsün gelmesi bile daha önce çok emin olmasak bile güvende az çok hissettiğimiz durumu yok etti. Güvensiziz, evimizde bile güvende değiliz. Ve bu bize bir güvende hissetmemizi sağlayacak destek güçlerine ihtiyacımız var. Tıpkı arkadaşlık, dostluk, diğer ilişkilerimizde gibi. E, yönetimsel olarak böyle bir e, güvendesiniz, en azından sağlığınızı önceleyin, işin para kısmını düşünmeyin e, denmemesi bu güvensizlik, ben güvende değilim duygusunu çok pekiştiriyor.
Düşünmeyin.
Hani diğer ülkelerdeki insanlar da e, yönetildikleri yerlerde ekonomik kısmını düşünmeyin diyen e, insan, e, yönet, onların halkı da güven kaybı yaşıyor ama bizdeki çok daha fazla.
Devlet başkanları var.
Yani e, ben e, komşum, kendim olmasa bile komşum aç kalacak. Ne olacak? Yani o güvensizlik duygusunu daha derinleştiriyor. Geçiciliğine inanmamızı daha zorlaştırıyor. O nedenle işte o, tam da o nedenle birbirimizle birlikte bir şeyler bu yaşama sağlam bir şekilde yerleşerek birbirimiz için bir şeyler yapmamız çok daha önemli hale geliyor.
Hep üretim üretim yani bir şekilde üretime dönüştürmemiz lazım.
Diğerlerinin varlığı ve destekle sağlık personeli e, desteksiz kaldı. Maske, eldiven, şu bu.
Hı hı.
Yani e, ve biz ne yaptık? Kendi aile hekimlerimize, yani yok bunu bakanlık evet karşılamalıydı ya da e, benim görev, ama sonuçta ben hizmetinden yararlandığım aile hekimime e, işte birkaç kutu eldiven göndermekle çok kendimi mutlu hissettim ve edilgenlikten çıktım. Hani ben bir şey yapıyorum'a dönüştüm.
Evet. Ki buna da devam etmemiz gerektiği anlaşılıyor. İhtiyaçlar e, devam ettiği sürece e, bu süreçte de devam edeceği anlaşıldığı için diye e, zaten ben yayınlarım içerisinde kampanyandan haberdar etmiştim izleyenlerimi, takipçilerimi Bircan abla. Hani etrafınızdaki sağlık kuruluşlarına böyle destekler yapabilirsiniz, internetten sipariş edip gönderebilirsiniz diye çağrından bahsetmiştim. Yani herkes karınca kararınca elinden geldiğince birbirine destek olursa bireyciliği def eden, toplumculuğu getiren bir süreçle karşı karşıya olduğumuzu görüyorum. Çok teşekkürler. Arzuya ihtiyaca göre yine bir araya geliriz, yine soruları yanıtlarız diyelim izleyenlerimize ve e, hoşça kalın deyip kapatalım yayınımızı. Çok sağ ol Bircan abla.
Sen de çok sağ ol. Bu yaptığın işi çok değerli buluyorum. Hakikaten çok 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 fazla insana ulaşıyorsun ve üstelik kurumsal herhangi bir çerçevelenme olmadan özgürce. O nedenle tebrik ediyorum. Umarım daha <laughs> fazla insana ulaşabilecek.
Umarım, umarım, umarım. Çok teşekkürler. Hoşça kal.
İyi günler.